Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ilk defa yapacağımız bir şeyle sizinleyiz. Belki merak ediyorsunuzdur, bu ne? Tabii ki de düzlüğünden ve sandıklardan, pardon, dünyanın düzlüğünden ve sandıklardan anlayacağınız gibi mod tanıtımı. Açıkçası bunu genel olarak Mavi Slime'ın videolarından dolayı yapıyorum açıkçası. Kendisi mod tanıtımı yaptığı için aşırı fazla sevdiğim YouTuber'lardan biri. Hala mod tanıtımlarına falan bakıyorum. Ama şu anki videoları genel olarak önceki yaptığı videolar kadar hoşuma gitmiyor. Yani ben eskiden Oğuzhan abiyle falan yaptığı videoları daha çok seviyordum. Bu benim görüşüm. Yani siz farklı düşünüyor olabilirsiniz. Ayrıca kız şunun sesini ya, ne olur. Tamam. O zaman hızlı bir şekilde modumuzu tanıtmaya başlayalım. Şöyle bir sürü materyal var. Bu kılıç değil mi yani? Yani bir özelliği yok mu lan bunun ciddi ciddi? Yani garip. Yani genel olarak çok da bir olayı yok gibi. Adetten stoklanıyor. Şöyle bir sürü materyalimiz var. Ama konu bunlar değil. O kadar fazla mobumuz yok ayrıyetten. Yani benim de garibime gitti yani. Bu kadar şey o zaman nasıl oluyor diyerekten düşündüm. Ve hiçbir sonuca ulaşamadım. Ya benim de şu anda çok garibime giden şeylerden biri. O zaman bu mod genel olarak kılıçlarla alakalı. Bu da altmış dört olarak sileklenmiş bir kılıç. Hadi canım. Kaç vuruyor bu? He, vurmuyor gibi. Ben vuruyor mu vurmuyor mu? Bir saniye. Görmem lazım. Tüm kılıçlar en az bir tavuğa tek atabilecek güçtedir diyorum. Ve o yüzden tavuk koyuyorum. Geber. iki, üç, dört. Evet, kesinlikle bir gram bile vurmuyor. Yere saplanmış bir şekilde mi duruyor? Oo. Yani. Ve bunu yerden alamıyoruz anlaşılan. Yani sonsuza kadar gidiyor ama neyse, o kadar da problem edilecek bir şey değil. O da altı, beş, yedi, altı, dört, iki, sekiz, altı ve üç. Şimdi bakalım. Hı, tamam. Kılıç veriyormuş. Ha yok, bu vermiyor. Şimdi bu genel olarak neyden yapılıyor bilmiyoruz. Ama yapılışları o kadar da zor değil. Birazdan zaten Game Mode'dan çıkıp göstereceğim. altı vuruyor yani, o kadar da gösterilecek bir şey de yok. Sadece altı vuran bir kılıç. Bu dur, hayır, şey, şeyine bakmadık. Özelliği var mı falan. Hayır. Bunların özelliği falan yok. Sadece altı ve beş vuruyorlar. Bu da Kum Sword. Yani bundan da çok bir şey beklemem zaten. Bu gaz gözyaşından yapılan bir şey. Ve normalinde de bir şey yapmıyor yani. Sadece gaz gözyaşından yapılıyor ve tipi güzel. Bunun da mı hiçbir şey yok ya? Garip yani, şu ana kadar neredeyse hiç özelliği olan bir şey yok. Bu ne?
Bu da odun sword'tu sanırım. Netherite. Yani bunun tek özelliği tek bir netherite külçesinden yapılması. Bu zaten zümrüt sword. Bu da balçık e, sword. Yani sadece zıplama desteği veriyor. O kadar da çok işinize yarayabilecek bir şey değilmiş. O zaman hızlı bir şekilde şunları... Lan buraya mı atıyormuş bu? Ben de şey sanıyordum. Direkt ben envanterimden atıyor sanıyordum. Hızlıca bir şekilde şöyle atalım o zaman. Şimdi diğer kılıçlarımıza geçelim. Bu da Emerald, sadece tek bir malzemeden olduğunu. Jungle odundan yapılan. Bu ne? Bir saniye. Black Sword. Sanırım şuradaki yeni materyallerden falan yapılıyor ve bundan yapılıyor büyük ihtimal. Neyse. Granite. Granite Sword yani çok bir özelliğinin olacağını sanmıyorum. Na- nasıl lan? Bir hasarı olan kılıç mı olur? Özelliği de yok. Bunu direkt ben boş verin. Hiçbir işe yaramıyor. Bak. Çivili sopa ya. E, vurma efektin de mi yok senin? Bak bunda var. Bunda o da yok. Acaba sadece moblar üzerinde mi oluyor diyerekten bir denemek istiyorum. Hadi bir ineğe koyalım. Yok hayır. Bunun direktmen vuruş animasyonu yok. Bu zaten onun normal hali. Bu neymiş? Obsidian Sword. Belki özelliği vardır. Darkwood. Şu wood sword'ları tekli iron. Demir kılıç. Gold'un teklisi. Elmasın teklisi. Spruce. Böyle bir şey yok sanırım. Bu da yeni gelenlerden. Şunu da al. Bu, bu da yeni. Yani yeni dediğim yani yeni gelen materyallerle falan. İşte o anlamda. Tamam. Bunda hiçbir şey yok. Bunun da yok. Bunun da yok. Bunun da yok. Bunun da yok. E bunun da yok. Bu ne ya? Yani madem bunların hiçbir şey olmayacak da niye bunlar var? Ben de çok canım sıkılıyor. Hiç özelliği olmayan bir sürü kılıç. Şu ineği şuraya al. Ha, bunlardan illaki birinin bir özelliği olmak zorunda artık. Heh, bu. Neymiş? Prismarine Sword. Suda nefes alma. Mantıklı. Kaç vuruyormuş? altı vuruyor. Güzel. Bu neymiş? Ko-, kol, kömür mü demekti? Ateş koruma. Dayanıklılık veriyor. Bu zaten şey sword. Kaktüs sword. Hiçbir işe de yaramıyor. Yani Magnerim anlamadım tam olarak ne olduğunu. Mossy. Bakalım şuradan bir şey büyük ihtimal. E neyse o kadar da önemli. Zaten hiçbir özelliği de yok. Bunlar çok ümitliyim. Ya bu mu yani? Bunların da mı hiçbir şey yok? O kadar güzel görünüşlü kılıçlarsınız. Bunları güzel kılıç olarak buraya atacağım. Biraz önceki balçık kılıcını buraya almamıştım ama neyse artık yapacak bir şey yok. Bu fikre daha yeni vardık çünkü. Ve gece görüşü veriyor. Ne kılıcıymış peki bu? Uranyum kılıcı. on vuruyor. Kesinlikle güzel bir bakalım. Ve ama özelliği yok. Ne üzücü. Zıplama desteği veriyor. Güzel. Yani o kadar da bir işlev yok. Bu kılıca da bakalım. Bu da zıplama desteği veriyor. Bu iki veriyor. Diğeri ka-, ne, kaç veriyor?
Bu da iki veriyor. Güzel. Ee, ben bunu bir ara kullanmıştım. Şu kılıç can da arttırıyor. Bazıları can arttırıyor olabilir yani. Ee, yap yapabileceğim çok o. Evet, bu da güzel kılıç. Hatta bu modun en fazla vuran kılıcı bu. on üç vuruyor. Bir olay yok. Gece görüşü veriyor. Tam olarak neymiş? on altı vuruyor. Bunun da bir olayı yok. Bir de şuna bakalım. on altı vuruyor. Köyün kahramanı. Sadece köyün kahramanı veriyormuş. Üzücü. Ama gene de güzel. Şunu da koy. Birazdan bunları kullanacağım. Au, pardon yanlış oldu. Birazdan bunlarla moblarla versus atacağız. O yüzden bunları saklamak istiyorum açıkçası. Her neyse, son olarak şuradan diğer kılıcımıza bakalım. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Oo, hız veriyor. Güzel bak, sevdim ben bunu. Neymiş? Popper. Popper. Ay, Popper işte. Ay. Ee, söyleyemedim bir türlü. Bu en... Aa dur lan, ense vurdum. Şu özelliği olmasın diyeceğim de neyse boş verin. O zaman hızlı bir şekilde birkaç tane olan güzel kılıçlarımızı alalım. on altı vuruyor, sekiz vuruyor, altı vuruyor, altı vuruyor, on vuruyor, altı, beş. Yani şimdilik Uranyum Sword, Diameter Sword ve Pla-, Platinum. Platinum da olabilir çok da. Hmm. İskelet yani. Çok da bir şey yok gibi. Ok düşürdü. Ee, kağıt düşürdü. Parlayan şeyden düşürdü. Bu ruh herhalde. Ha evet. Şu kılıç ve bu kılıcın yapımında kullanılan malzemeyi düşürdü bu. Yani. Bu direkt kılıç düşürdü. Güzel bir kılıç mıymış? Hayır. Hiç alakası da yok. Ha bir de şu zombi Alex'ler. Ay. Bu modu yüklerseniz şu zombi Alex'leri kaldırabilmeye bilmek için çok uğraşacaksınız. Haberiniz olsun. Çünkü çok can sıkıcı modlar. Moblar. Konuşamadım. Tabii elinizde bu kılıçlar yoksa. Hop. Ayrıca elinizde bu kılıçlardan tabii biri olduğu sürece, e, bir problem yaşamıyorsunuz gibi ama farklı bir kılıca geçince gidiyor yani. Bu modun kılıçları elinizde varsa zaten en güçlü kılıç bu kılıç. Yani hatta şunun bir yapımına falan da bir bakmak istiyorum. E, çünkü, e, bu modu da bir ara kullanasım var bir seride. O yüzden hızlı bir şekilde ayarlardan şöyle varsayılan hayatta kalma bitti gitti. Şimdi gelelim buraya. Hı. Şimdi en hatta şu şeyleri falan da göstereyim. Yapılışlarını. Şöyle iki tane. Sadece hiç kullanılmayan taşlardan end taşı, gaz gözyaşı, slime. Üf, işte onun haricinde çok da emerald'dan var. Derin kayrak taşı. Oo. Şu Black Sword güzel bir şeydir diyordum ama kötü bir şey çıkmıştı bu da. Bu çarpı kodundan yapılıyormuş. Granit. Neyse o kadar da.
Bunu kessem mi kesmesem mi hiçbir fikrim yok. Kesmeyeceğim. Her neyse, obs Obsidian. Ee, çok da yani o kadar vurmaması normal. Ama şimdi çoğu kılıç şeyden daha iyi mi desem, bakalım kaç vuruyor? dört vuruyor, beş vuruyor, yok. En, oyunun en güçsüz kılıcı bile dört vuruyor. Bu da iki vuruyor, yani çok saçma. Bir de o tahta kılıç. Yani bunlar zaten tek başına yapılanlar. Netherite külçesiyle yapılıyor, o kadar da hiç. Bir şunun bir özelliği var. Onun haricinde bakalım. Ya bunun için o kadar magma şeyi verme, kremi vermemize rağmen hiçbir şey olmuyor, çok üzücü. Yosun taş. Ha evet, bu yeni gelen madenlerden biri. Şöyle kum taşları, kuvars. Bu ok mu? Anlayamadım ki ya. Mızrak mı ok mu? Hiç knife, bıçakmış. Neyse, bu da Big Sword. Hiçbir özellikleri olmayışı. Ee, bu da o kadar iyi değildi. Bu Uranium Sword iyiydi. Gece görüşü falan veriyordu. Bu da modda gelen bir şeymiş. Bu da biraz önce düşenlerden. Bu o kadar malzemeye rağmen hiçbir işe yaramadığı için çok üzgünüm. Heh, bir de bu. Bunun için netherite mı lan bu? Oo, bayağı istiyor. Bana da diamond. Bunların yapılışları falan vardır. Büyük ihtimal. Heh, bir de şunun ışınlanma şeyi. Bunun kadarcık mıymış? Oh. Tamam, bir şunların da yapımına bakalım. Bu oho, güzel, o kadar da zor değilmiş. Bara Diamond. Yani. O zaman hızlı bir şekilde ben bir game mode'a bakıp hangisinden çıktığını merak ediyorum şu anda. O yaratıklar arasında. Çünkü bence onu bilmek önemli. Ve hatta o kılıcı yapmak için gerekli olan malzemeyi o kılıçla aramak daha da güzel olur. Lazuli. Ha, lapis lazuli. Tamam. Şöyle biraz fazla koyalım. Yani. Resmen hiçbir şey çıkmıyor bu arkadaşlar. Yani şu kılıcı da direkt bedavadan daha veriyorlarmış. Neyse, şunları at direkt. Ee, öyle tamam at. Şimdi gelelim buna. Şöyle güzel arena şeyi bulursam. Ee, neydi onun adı? Güzel arenalı bir harita bulursam o haritada yaparız. Bundan sonra hayır. Bu da hiçbir şey yaramadı. Bunlardan çıkar mı? Bunlardan da çıkmıyor. Ya kılıçları ya kemikleri düşüyor. Şunlar. Bunlara da bakalım. Ha, bunlar şu zombi Alex'lerin kuru, kuru versiyonu anlaşılan. Bunlardan niye kağıt düşüyor hiçbir fikrim yok. Ee, bu da değil. Bunlardan zaten çıkacağına inanmıyorum. Yani o şey neden çıkıyor şu anda bulamadığım için aşırı üzgünüm. Ve bu şu anda benim çok canımı sıkıyor. Neyse, o zaman bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Sandıkları unuttuk. <laughs> Neyse, o zaman bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Normalde bunu benim sanırım üçüncü şahısa geçip yapmam lazımdı, değil mi? Hmm. Neyse, daha yeni başladık. O zaman hiç problem etmemek lazım. O zaman görüşürüz.